Sabah Ekonomisti bölümünde bugün size iki tane makale seçtim. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin Suriye'deki varlığını nasıl daha güçlendireceği ve genişleteceğine ilişkin The Economist'te yine yayınlanmış bir makale. Diğeri de Economics of Immigrants, yani sığınmacıların dünyada ekonomilere ve özellikle bu savaştan kaçan sığınmacılar hariç gerçekten çalışma izni alan immigrantların da, sığınmacıların da nasıl ekonomiler üzerinde etkileri olduğuna dair iki tane makale. Bir tanesi biliyorsunuz Şabani, Suriye'nin, yeni Suriye'nin Dışişleri Bakanı ve uzun süre Türkiye'de öğrenim görmüş, Türkiye'de yaşamış bir kişi bu. Hiçbir ülke Suriye'deki gelişmelerin olumlu olmasından Türkiye kadar e, olumlu etkilenemez. Olumsuzluklardan da e, Türkiye kadar olumsuz etkilenemezdi elbette. Geçtiğimiz dönemlerde bunun etkilerini gördük. E, biliyorsunuz üç milyondan fazla, hatta e, başka rakamlar, başka şeyler de söylüyor. E, Suriyeli sığınmacı var e, Türkiye'de ve Türkiye'nin e, Kuzey e, Suriye'deki varlığı gerçekten oldukça güçlü. Burada sadece Türk lirasının geçtiği, Türk lirası dışında Türk e, telekomünikasyon şirketlerinin sim kartlarını işlediği bir e, ülke var, bir bölüm var. Ve yeni e, Suriye ile birlikte e, Türkiye buradaki varlığından vazgeçmeyecek gibi gözüküyor. Ve vazgeçmemesi de gerekiyor belki de. E, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın daha önceki M İ T, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın ardından Suriye'de böyle önemli bir değişimde çok önemli bir rol aldığını biliyoruz. Trump da zaten ilk konuşmasında Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinde Türkiye'nin ve Erdoğan'ın askerlerinden bahsetmişti. İşte tam bu noktada birinci makaleyi seçmemizin nedeni ortaya çıkıyor. Trump'ın pazar günü e, Türkiye Cumhuriyeti e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı aramasıyla birlikte ortaya çıkan tablo acaba nasıl gelişecek önümüzdeki günlerde? Çünkü Hakan Fidan'ın söylediği Y P G'ye er ya da geç birisinin bir müdahale etmesi gerekiyor açıklaması önemliydi ve bu açıklama önümüzdeki günlerde Türkiye ile Amerika arasında ilişkilerin nasıl şekilleneceğini de gösterecek.
Bir yandan da Türkiye, İsrail'in Suriye'deki gücü açısından, ki biliyorsunuz sınırların açılmasıyla birlikte Suriye'nin yeniden yapılandırılması, yeniden inşası ve yine Suriye'de ordunun yeniden şekillendirilmesi açısından Türkiye çok güçlü bir rol almak istiyor. Bunun karşısındaki en büyük engellerden bir tanesi elbette İsrail. Trump'ın telefonuyla birlikte İsrail'le Türkiye arasında nasıl bir bundan sonra ilişki olacak, bu önemli elbette. Ama e, Türkiye'nin buradaki varlığına ve özellikle Tayyip Erdoğan'ın Arap dünyasındaki, İslam dünyasındaki e, popülaritesine karşı duran Birleşik Arap Emirlikleri ya da Suudiler var. Çünkü e, özellikle Tayyip Erdoğan'ın Arap dünyasındaki bu popülaritesi e, bir noktadan sonra e, siyasi İslam'ın yayılması açısından Tayyip Erdoğan varlığının da e, popülaritesinin de çok artmasının istenmediğini ifade ediyorlar. Tabii burada işin bir başka tarafı var. Dün anlattığımız makalede dünyada, zengin dünyada acaba niçin kiralar veya ev fiyatları yüksek dediğimizde burada sığınmacıların ve e, özellikle yüksek faizlerin etkisinden bahsetmiştik. Sığınmacıların Türkiye'den e, Suriye'ye dönmesi, burada faiz oranlarının inmesi acaba kirayı ve ev fiyatlarını aşağı getirebilir mi? Önemli bir soru olmakla birlikte kısa vadede burada bir değişiklik beklenmediğini de söylememiz gerekiyor. Diğer önemli konu ise e, bu e, sığınmacılar konusunda ya da uluslararası göç konusunda bunlar e, bir e, olaydan kaçarak olmayabilir. Gerçekten izin alarak daha önce bildiğiniz gibi yeşil kartla falan loteriyle e, gelip başka ülkelere yerleşen sığınmacılar ya da başka ülkede yaşayan insanlar var. E, bu insanların ekonomiye nasıl bir etki yaptığına dair son dönemde özellikle Amerika'da çok büyük bir çıkış var. Trump bunları istemediğini ve Meksika duvarını yapmakla birlikte sadece fiziksel duvarlar değil gümrük vergileriyle de bunu engellemeye çalıştığını biliyoruz. Ee, ve e, düşünceleri şu, e, eğer ülkelerine çok fazla dışarıdan e, göç alırlarsa bu göç üçüncü Dünya Savaşı, üçüncü Dünya ülkelerinden geliyorsa üçüncü Dünya ülkesine benzersiniz. J D Vance'in söylediği bu. Yine aynı şekilde gelip Türkiye'de de bunun örneklerini gördük. Buraya yerleşmeleri ev fiyatlarını ve kira fiyatlarını yükseltiyor. Bu gibi gelişmelere karşı yapılan araştırmalar The Economist'in makalesinde esasında çok da söylenenleri desteklemiyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Elbette bu göç politikaları konusunda yaşanan bazı olumsuzluklar var ama e, özellikle İş gücü olarak özellikle de yetişmiş ve üst düzey iş gücü olarak yabancıların ülkeye göç etmesi verimliliği arttırıyor. Burada okuması ve buradan aldığı eğitim, buraya verdiği iş gücüyle birleştiğinde aldığından daha fazlasını veriyor. Ve bu çalışmaların hepsi eğer önümüzdeki dönemde gerçekten sığınmacıların ya da uluslararası göçün engellenmesi durumunda ev fiyatları düşecek mi, kiralar düşecek mi şeklindeki sorulara tam da öyle değil cevabını veriyor. Yani elbette e, bir şekilde kontrolsüz bir göçün gerçekleşmesi Türkiye'de olduğu gibi e, kira fiyatlarında, ev fiyatlarında çok ciddi olumsuz gelişmelere neden olabilir. Ancak bunun bir plan dahilinde yapılması, özellikle belli iş alanlarında e, göçmenlerin kullanılması ve bu göçün e, verimliliği arttırıcı şekilde düzenlenmesinin e, ciddi şekilde olumlu etkileri olmasından bahsediyor. Sözün özü şunu anlatmaya çalışıyorum. Dünyada faiz oranları iki bin yirmi beşin ikinci yarısı ile birlikte hızlı şekilde aşağı gelebilir. Ancak ekonomilerdeki yavaşlama esas konut fiyatlarını aşağı getirecektir dünyada. Çünkü konut fiyatlarında en önemli belirleyicilerden bir tanesi mortgage faizleri. Mortgage faizlerinin çok çok aşağı gelmesi lazım ki kira düşsün, ev fiyatları düşsün. Kısa vadede bunun beklenmediğini, Türkiye açısından da düşünüldüğünde e, bu göçmenler konusunda alınacak önlemlere rağmen Türkiye'nin bu konuda çok fazla bir adım atmayacağı gözüküyor. O yüzden tüm bu gelişmeler önümüzdeki dönemde e, verimlilik ve göç açısından dengeleri çok değiştirebilir. Enflasyonu yukarı itebilir ve verimsizliği düşürebilir. Ama gayrimenkul fiyatlarında ya da kira fiyatlarında e, orta vadede bir düşüş beklemek çok doğru değil gibi gözüküyor.